Merhaba arkadaşlar. Bugün benim yaşımdakiler için kitap önereceğim. İlk olarak Mini Masallar serisi. İlk olarak Vak Vak Vaki var. Sonra Panda Pandi var. Sonra Pembe Kulak var. Sonra Ayıcık Nunu varmış. Karga Gakkuk. Son olarak da Kanguru Hopidik. Evet arkadaşlar, şimdi şirinlere geçeceğim. Bundan bir tane var. Şirin iş dünyasını nasıl karıştırdım. Annesinin ve babasının iş yerine gidip araştırıyor. Bir de burada seri var. 1, 2 ve 3. Bunda da Bulona gün ne yaptığını yazıyor günlerde, tatilde falan. Sonra My Little Pony okula Lilymon diye birisi geliyor ve herkes bundan şüpheleniyor. Yani gizemli birisiymiş. Sonra esrarengiz olaylar oluyor ve şüpheleniyorlar Lillymon'dan. Sonra Dinozorlar Canlanıyor diye bir kitap var. Özelliklerini yazıyor, kilolarını falan yazıyor. Bu arada bunun uygulaması var. Bir de anlatıcısı var. Siz okumuyorsunuz öyle. Bu da Hansel ve Gretel. Çizimi çok güzel ve çok güzel. İki kardeşin yaşadıkları olay. Arkadaşlar bu da içi ve gördüğünüz gibi hepsi çok güzel. Ben bunlara bayıldım. Yazanlarla resimler aynı değil yani sayfa sayfa ilerlemiş gibi. Evet arkadaşlar, şuradaki Ağustos böceği ile karınca. Karınca Ağustos böceğine oyalanmak yerine çalışmak daha önemli olduğunu anlatıyor. Evet arkadaşlar, bu da kitabın içi çok. Bunun da çizimleri çok güzel. Evet arkadaşlar, bunun da içini göstereyim. Şöyle şu sayfa. Böyle. Bunu göstereyim ben şimdi size. Hepsi böyle yani. Hepsinin adları yazıyor. En başta T-Rex var. En sevdiğim dinozor benim T-Rex. Arkadaşlar benim önereceklerim bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Bay bay.